Kur'an Müslümanlığı sapıklıktır ya da Kur'an hadislere muhtaçtır şeklinde ayrı bir algı, anlayış. Yine Kur'an-ı Kerim'e baktığımız zaman mesela Murselat Suresi 50 ya da Araf Suresi 185. ayetlerde artık bundan sonra hangi hadise söze inanıyorsunuz diye, Kur'an'dan sonra hangi hadise söze inanıyorsunuz diye ifade ediliyor.
Zaten o bu kitap onlara yetmiyor mu da bu Kur'an Müslümanlığı Sapıklığı diyenlere gider yani.
Evet, kesinlikle. Şimdi din adına Kur'an yeter dediğinizde mesela şöyle bir iddiada bulunabiliyor insanlar, bir iftirada bulunabiliyorlar. Siz peygamberi devre dışı bırakıyorsunuz şeklinde bir takım iftiralar atabiliyorlar. Şimdi Peygamberimiz Kur'an'da ben sizi ancak vahiy ile uyarıyorum diye ifade ediyor pek çok ayette.
Evet.
Mesela Enbiya suresinin 45. ayeti buna bir örnektir. Bunu ısrarla vurguluyor Peygamberimiz. Ya da mesela kendisine bize bundan başka bir Kur'an getir veya bunu değiştir diyenlere benim onun kendiliğimden değiştirmem asla mümkün değildir. Ben sadece bana vahyolunana uyuyorum şeklinde cevap verdiğinin farkındalar mı acaba Peygamberimizin? Yunus suresi 15. ayette.
Muhteşem. Daha bunun gibi nice cevaplar var yani.
Şimdi evet. Şimdi bakın yine Kur'an okuyorlarsa şayet bu iddia sahiplerinin Peygamberimizin hesap günü ey Rabbim benim toplumum bu Kur'an'ı terk ettiler şeklindeki şikayetini işitebiliyorlar mı acaba? Furkan suresi 30. ayette.
Mehcur bırak.
Evet, mehcur bırakmak, yani o elinin altındayken aslında koltuğun altındayken onu terk etmek, yüzüne bakmamak.
Yüzüne bakmamak.
Acaba bunu işitebiliyorlar mı bu ayeti? Bunu sorgulamak lazım. Son olarak yine Ahzab suresi 6. ayette o peygamberi devre dışı bırakıyorsunuz iddiasını bulunan kişiler için Kur'an-ı Kerim bize o peygamber inananlara kendi canlarından daha dost, daha yakındır diyorken bir Kur'an Müslümanının peygamberi devre dışı bırakması söz konusu edilebilir mi bu noktada? Aslında şunu görüyoruz bakın Erdem Bey, yani Allah'a, Kur'an-ı Kerim'e, peygamberimize iftiralarla dolu rivayet kültürüne ve geleneğe sarılarak Kur'an'ın insan yaratılışına ve tabiatına uygun olan halis dinimiz ne hale getirilmiş ve yaşanılmaz kılınmış, yaşanılmaz bir hale getirilmiş.
Hayattan koparılmış, yaşanılmaz hale getirilmiş.
Bunun hesabını kim verecek?
Aynen öyle.
Sırf bu rivayet kültüründeki uydurmalar sebebiyle dinden uzaklaşan, dinden soğuyan, insan tabiatının, yaratılışının yapması mümkün olmayan bu dini parantez içerisinde, tırnak içerisinde uygulamalar sebebiyle Allah'tan ve dinden uzak kalan yığınla insanlar var.
Aynen öyle.
Bu insanların vebalini kim ödeyecek?
Ve üstelik yani siz daha
Bunun hakkını kim verecek? Bunun hesabı nasıl verecek bu insanlar?